He?
İğne burada ya, yanında.
Çıkarıcı mı? Yok ya.
Yok mu iğne çıkarıcı falan?
Yok reis, bir her zaman
Bir git lan. Sonra var ya uydur diye.
Bak iğne baktı sana, dur. O öteki iğne dolaştı ayağına.
Ne? Ya oğlum sen nasıl bir
Hala tamam, bir hafta burada.
şey?
Kediyi koyma, köpeği almaz.
Benden güçlü anasını satayım balık.
Gel.
İğne burada burada. Burada çıkardı arkadaşlar.
Nerede iğne?
Dur dur.
Bir dakika bırak bakayım.
Dur, çekme, elimde dur. Az dur, elimde şey kemiğin şeyin oraya.
İlla elimi vuracağım. Çıkardın mı? Aşağı çek.
Aşağı çekeceğim ki işte o fırsatı şey yapmıyor. Heh.
Çıkardın.
Şimdi çek.
Dur bakayım. Dur, elimi vurmasam çıkmayacak. Bak.
Hı hı.
Dur dur bak dur.
Biz tutabildik de.
Hı. Tamam. Bak daha.
Murat Bey.
Ben tuttum.
Ben
Tutar ben tuttum. Furkan ben tuttum. Balığı kim tutuyor? Ben tutuyorum. Benim. <laughs>
Ya.
Büyü bozuldu. Balık aldık.